Verebilir misin?
Vereyim annem, şimdi mi yiyeceksin?
Hı hı.
Tamam vereyim anneciğim. Al bakalım annem pamuk şekerini. Hadi aç bakalım yiyelim. Bana da verirsin değil mi?
Hayır anne.
Ay paylaşmayacak mısın benimle?
Hayır anne.
İyi tamam hadi aç, açayım ben sana.
Aç.
Alya'cığım al bakalım pamuk şekerini.
Anne çok güzel gördü mü?
Evet çok güzel göl. Beğendin mi?
Evet çok beğendim.
Hadi gel bakalım. Ama dikkat et anneciğim, düşme oradan ha.
Tamam.
Bir tane de bana verir misin Alya?
Tamam.
Teşekkürler anneciğim ya. Çok tatlısın. Hadi ye bakalım anneciğim. Baksana çok güzel göl değil mi anneciğim? Buradan sandallar geçiyor biliyor musun Alya?
Evet anne, bir tanesinde anahtar düşmüş.
Anahtar mı düşmüş?
Evet.
Dikkat et anneciğim ha.
Tamam.
Aşağı sarkma sakın.
Ama şurada bir şey var.
Aa, Alya! Pamuk şekerin düştü ya. Hii, anneciğim pamuk şekerin düştü, eridi. Dur sarkma anneciğim. Ah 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 pamuk şekerin düştü annem ya. Ah ağlama anneciğim, ağlama ya. Annem nasıl düşürdün pamuk şekerini ya. Ağlama tamam, gel aşağıdan bir tane daha alalım mı?
Alalım anne.
Ama niye sarkıtıyorsun aşağıya anneciğim ya? Ah ah eridi.
Gitti pamuk şekerim.
Gitti eridi anneciğim pamuk şekerin.
Anne pamuk şeker istiyorum.
Pamuk şeker istiyorsun. Tamam anneciğim, alacağım aşağıdan tekrar. Üzülme artık.
Anne hadi almaya gidelim.
Şimdi mi? Dur biraz alışveriş yapayım bari Alya'cığım ya.
Hayır anne hayır, hadi alalım. Anne hiç yememiştim.
Yiyememiştin evet. Tamam annem ağlama ya.
Anne.
Tamam gel o zaman aşağı in birazcık.
Anne. Anne hayır, ben şimdi diyorum.
Anneciğim gel biraz oturalım hadi, çok yoruldum anneciğim. Tamam şimdi gideceğiz bak, birazdan gideceğiz almaya, tamam mı anneciğim, üzülme. Tamam ağlama şimdi, bak birazdan biraz dinlenelim. Oturalım hadi, sen de göle bak. Üzülme tamam mı annem?
Anne çok az yemiştim ya. Eridi gitti.
Eridi gitti anneciğim, bak yok artık. Hadi bakalım gidelim biz. Başka pamuk şeker alacağız biz arkadaşlar Alya'ya.
Evet ben suya üzülmüyorum.
Tamam üzülme anneciğim, üzülmeye değmez çünkü tekrar alabiliriz değil mi anneciğim? Hadi görüşürüz diyelim mi arkadaşlarımıza?
Evet arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi, tıklamayı unutmayın, like atmayı unutmayın, bana kocaman kalp atmayı unutmayın. Görüşürüz.